Herkese merhaba. Örgü Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, tavşan tarifini çekeceğim. Önce ayaklarını, kollarını, kulaklarını yapacağım ilk videoda. Sonrası gövde, kafa ve kıyafet. Kaç video olur bilmiyorum. E, videoların sürelerini çok uzatmamayı düşünüyorum. yirmi ya da otuz dakikalık videolar şeklinde. E, bu yüzden e, fazla part olabilir videolar. E, şöyle önce bunu yaptım bakın. Şöyle havucu var, göstereyim. Boyunu ölçelim. Boyunu ölçmemiştim daha önce. Şöyle kulağından koyayım. Bakın yirmi sekiz yirmi dokuz santim ortalama. Bunu ben e, kız tavşan olarak yaptım. Şimdi erkek olanı yapacağım. Onun kıyafetine kahverengi kullanacağım. Şöyle elimde parça ipler var. Beyaz yapacağım yine. Aslında gri yapmayı düşünüyordum ama emin olamadım. Ee, bunun burnunda kırmızı yapacağım. Elinizde pembe varsa pembe de yapabilirsiniz. Ya da hafif e, açık pembe, toz pembe, bunların hepsini kullanabilirsiniz hangisi varsa. Düğme diktim buraya. Elinizde varsa dikin, yoksa gerek yok. İsterseniz işleme yapabilirsiniz. Şöyle elimde kalan parça iplerimden bu var da bu bunlar parça. Dediğim gibi istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben e, beyaz yapmaya karar verdim. Aslında gri mi yapsam acaba? Hemen bakayım. Neyse, beyaz yapacağım bunu. Sizler de artık renginize karar verirsiniz kendiniz. Elinizde böyle küçük e, turuncu bir parça ve yeşil varsa havuç da yapabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Bunu dediğim gibi kız tavşan olarak yaptım. Şimdi erkeği yapacağım. Buna bir tane toka yapacağım. Buraya e, kurdele yapacağım bir tane. Erkeğe de bir tane papyon yapacağım. Bunların hepsini e, videoda ilerleyen saatlerde göstereceğim. Şimdi dilerseniz ayak, kol ve e, kulak yapımına başlayalım. Başlamadan önce e, <laughs> bazı şeyleri söylemeyi unuttum. İplerim e, Alize'nin ipleri. Tığım iki buçuk milim kullanıyorum. Net gözüküyor mu? Her zaman iki buçuk milim kullanıyorum genelde bu iplere. E, kalın iple örerseniz, bu kalın iple örerseniz daha büyük olur. Farklı numara tığ kullanmanız gerekir. Onu da artık siz e, karar verirsiniz. Ben genelde iki buçuk ya da üç de kullanabilirsiniz elinizde varsa. O da olur. Gözler on iki milim. İstediğiniz gözü kullanabilirsiniz. Ben bunu renkli kullandım. Ee, erkeğinkini de büyük ihtimal renkli kullanacağım. Ama sade siyah da kullanabilirsiniz. Ya daha büyük bir gözlü kullanabilirsiniz. İşleme de yapabilirsiniz. Hani bu size kalmış. Ama ben on iki milim renkli göz kullandım. Evet, şimdi e, tarife geçiyorum artık. E, unuttuğum bir şey varsa yoruma yazarsanız söylerim. E, tarifimi açayım şöyle hemen. Tavşan tarifim. Önce bacakları yapacağız. Evet, beyaz ipimizi alıyoruz. Artık siz hangi renk tavşan yapıyorsanız gri, bej, e, hepsi olur. Sihirli halkamızı yapıyoruz. <clears throat> altı tane ilmek örüyoruz sihirli halkamızın içine.
üç, dört, beş ve altı. Şimdi <clears throat> ilmek kaydırmayla birleştirdim bakın. Bir zincir çekiyorum ve üst sıraya çıkıyorum. Ay gözüktü mü acaba? İlmek kaydırmayla birleştim. Ee, kamera bir sanırım odaklama sorunu yaşamış. Şöyle koyayım. Şimdi ikinci sıradayım. Her ilmeğin içine çift örüyorum. İkinci sırada altı ilmeğim var. altı ilmeğimi on iki ilmeğe çıkarıyorum. Bakın her ilmeğin içine ikişer ikişer örüyorum. Evet bakın ördüm hepsine. İlmek kaydırmayla yine gözüküyor mu? Bakın girdim içine. İlmeğimi aldım ve diğerinin içinden geçiyorum, birleştirdim. Bir zincir çektim. Hemen diğer sıraya geçtim. İkinci sıradayım. Şimdi bir ör, bir arttır yapıyorum. Bir ilmeğin içine tek, bir ilmeğin içine çift örüyorum. Evet yine sıramı tamamladım. on iki ilmeğim vardı. altı tane daha arttırmış oldum bu sırada. İlmek sayım on iki on sekize çıktı. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim ve yeni sıraya geçtim. Şimdi iki ör bir arttır yapacağım. Bu sırada bir, iki tek ördüm. Bir tane arttırdım. Evet sıramı tamamladım. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çektim. on sekizden yirmi dörde çıktı ilmek sayım. Şimdi iki sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. iki sıra.
Evet, bu iki sırayı tamamlayalım. Devam edelim. Şu an bir sıra öreceğim, bir sıra daha öreceğim ve devam edeceğim. Evet, iki sıramı tamamladım şimdi arkadaşlar. Şimdi azaltma yapacağız bu sırada. yirmi dört ilmeğim vardı. Şimdi yedi tane azaltma yapacağım. Şimdi örmeye başladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm bakın. Şimdi beş tane ördükten sonra arka arkaya tam yedi tane azaltma yapacağım. Bakın bir, ikinciyi yapıyorum. İlk kanatlarını alıyorum, iki tanesini örüyorum. Bakın. Görünüyordur. Odaklamamış yine. Bakın birinci kanada girdim. İkinciye de girdim. Alıyorum. Örüyorum. Bir ördüm. Kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha kalmış. Sonda beş tane kalacak arkadaşlar. Bir zincir çektim. Evet, azaltmamı tamamladım. Bu kadar da azaltma. Başka bir azaltma yok. Yeni sıraya geçtim. Şimdi buradan on iki sıra. Tam on iki sıra düz öreceğiz ve ayak tamam. Kolay bir zaten bebek. Bebek dedim, tavşan. on iki sıra öreceksiniz. Ee, bundan iki tane öreceksiniz. Zaten çok zor bir kısmı yok. Yeni başlayanlar da yapabilir. Evet, ben bunu burada bırakacağım. Ee, biz şeye geçelim. Kola geçelim. Hemen kola geçelim arkadaşlar. Bunu on iki sıra öreceğim. Ee, sonra devam edeceğiz. Şu an e, şey de söyleyeyim. on yedi tane ilmeğim kaldı. Burada on yedi tane ilmek var şu an. on yedi ilmeğimi azaltmadan sonra on iki, on iki sıra düz öreceğiz ve bacak tamam. Zaten bacakları kısa bakın. Şişko bir tavşan. Evet, yine beyaz ipimle devam ediyorum örmeye. Sihirli halkamı yaptım. Şu an kola başlıyoruz. altı tane örüyoruz içine. bir, iki, üç. Bu da çok kolay yine. üç, dört, beş, altı. Zor hiçbir yeri yok. Ee, tamamen çok kolay. Hiç zorlanacak bir kısmı yok. Yeni başlayanlar da örebilir bunu. Evet, yine ilmek kaydırmayla. Bakın ilk ilmeğimin içine giriyorum. İlmeğimi aldım bakın. Şöyle odaklayayım. İlmeğimi aldım. Geçtim. İlmeğimin içinden geçtim. Bir zincir çektim. Bu kadar kolay. Sık iğne yapmıyorsunuz.
Şimdi her ilmeğin içine iki tane örüyoruz. Birinci sıramızdayız. Yine altı ilmeğimizi yine on ikiye çıkarıyoruz. Bu kısımlar artık standart. Yani her bebekte bu şekilde yapılıyor genelde. Çok küçük bir parça değilse tabii ki. Her ilmeğin içine iki tane örüyorum. altı tane ilmek başlamıştım sık iğnemin içine, sihirli halkamın içine. Onların her birinin içine iki tane örüyorum ve ilmek sayımı on ikiye çıkardım. Bakın son bitirdim. İlk ilmeğimin içine girdim. Bir tane aldım. Geçtim. Zincirimi çektim. Şimdi e, yeni sıramdayım. Bir ör, bir arttır yapacağım. Bir ör, bir arttır. Evet, ilmek kaydırmayı bakın içine girdim, ilmeğimi aldım, kaydırdım ve bir zincir çektim. Bu sırayı tamamladım. Bir ör bir arttır yaptım en son. Ee, şimdi üç sıra düz öreceğiz. Şu an kolunu yapıyoruz. üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan bütün ilmeklerimizi öreceğiz. on sekiz ilmeğimiz var şu an. on sekiz ilmeğimizi üç sıra öreceğiz. Evet, üç sıra örelim ve örmeye devam edelim üç sıradan sonra. üç sıramı tamamladım. Şimdi bir sıra azaltma yapacağım. Bir ör, bir azalt yapacağım. Bir ördüm, bakın yine ilk kanatlarını alıp örüyorum. Bakın bir öreceğim şimdi. Bir tane ördüm. Azaltmayı tekrar gösteriyorum. Odaklıyorum. Şimdi birincinin içinden girdim bakın. İkincinin de içinden girdim. İlmeğimi aldım. Çıktım. Ortalarından geçmeyeceğim. Sadece tek zincir kanadından, öndeki kanattan eksiltme yapacaksınız. Evet, bir zincir çektim. Evet, bir zincir çektim. Şimdi e, hiç artırma eksiltme yapmadan on beş sıra. Bu azaltmamızdan sonra on beş sıra düz öreceğiz.
Evet, e, ben bir sıra yaptım şimdi arkadaşlar. on beş sıraya tamamlayacağım burayı azaltmadan sonra. Bunu da bırakıyorum. E, biz kulağa geçelim. Bunları e, düz ör-, örmek kısımları zaten hiç artırma eksiltme yapmıyorsunuz. Bunları tamamlarsınız. E, video dışında tamamlarsınız. Bunu da geçelim ve şimdi kulağa geçelim. Evet, kulağa geçmeden önce e, bunu örerken içini doldurarak yaparsanız daha rahat edersiniz. Çünkü çok dar bir yer olacağı için sonra içini doldurmakta zorlanabilirsiniz. Kolun içini elyafla doldurarak örebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ayağı da aynı şekilde yaparsanız daha rahat edersiniz. Şimdi biz kulağa geçelim. Şimdi kulak yapımıyla devam edelim. Yine beyaz ipimle devam ediyorum. Yine sihirli halka yapacağım. altı tane örüyoruz içine. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Birleştirdim. İlmek kaydırma yapacağım yine birincinin içine. Evet, aldım ilmeğimi. Durun, tam alamamışım. Katı kalmış orada. Tamam, şimdi aldım. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi e, bu sırada artırma yapmıyoruz. E, altı ilmeğimizi teker teker örüyoruz. bir, altı ilmek başlamıştık. altı ilmek örüyoruz. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört yaptım. beş ve bakın altı. Biraz zor bu kısım. Yani biraz kasabilir ama düzelte düzelte yapın. Yani şu, şu şekli verirseniz daha rahat örersiniz. Şöyle bükün onu. İlk ilmeğimin içine ilmek kaydırma yapacağım şimdi. Biraz sıktım ve bir zincir çektim bakın. Şimdi ikinci sıradayım. Bu sırada bir ör bir artır yapacağım. Bir ördüm. Bir arttırıyorum. Bir ördüm. Bir arttırıyorum. Bir ördüm. Son arttırmamı yapıyorum şimdi. Bir tane arttırdım. Şimdi birleştireceğim yine ilk ilmeğimin içine. Evet, girdim. İlmeğimi aldım ve kaydırdım. Bir zincir çektim. Neden karanlık oluyor görüntü? İnşallah videoda kararmamıştır. Ekranım karanlık olmuş. Şimdi üç tane artırma yapmış oldum. altı ilmeğim dokuza çıktı. dokuz tane ilmeğim var. dokuz tane ilmeğimi şimdiki sıramda iki, üçüncü sıradayım şu an galiba. Evet, bir, iki, üçüncü sıradayım. üçüncü sırada bir sıra düz öreceğim dokuz ilmeğimi.
dokuz, dokuz ilmeğimi ördüm. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim. Şimdi e, yeni sıraya geçtim. E, iki ör bir artır yapacağız. iki ördüm, bakın bir tane arttırıyorum. Yani her arttırma sıramızda üç ilmek arttırmış oluyoruz. dokuz ilmek sayımız on ikiye çıkacak şimdi. Evet, arttırmayı tamamladım. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Kulağın içini doldurmuyorsunuz bu arada, onu söyleyeyim. Ee, ayağı kol, e, kolu doldurun ama kulağın içini doldurmayın. Şimdi bir sıra düz öreceğim arttırmadan sonra. on iki ilmeğim var. on iki ilmeği düz öreceğim. Örebilirsem, evet örüyorum. Bazen bir takılıyorum ben. Evet, bitirdim düz sıramı. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir sıra bir sıra zincir aldım. Evet, iki ör bir artır yaptım. Bir sıra ördüm. on iki ilmeğim var şu an. Şimdi üç ör bir artır yapacağız. bir, iki, üç. Bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç. Bir tane arttırıyorum. Şimdi sonuncuyu yapacağım. Bir tane arttırdım. Evet, şimdi ilmek kaydırmayla yine birleştiriyorum. on iki ilmeğim on beşe çıktı. Şimdi bir sıra öreceğim. Bir sıra düz örüyoruz son beş ilmeğimizi. Evet, geldim sıra sonuna, yine kaydırdım, birleştirdim, bir zincir çektim. Ee, en son üç ör bir arttır yaptık. Bir sıra düz ördük. Şimdi dört ör bir artır yapacağız ve son artırmamız artık. dört ördüm, bir tane arttırıyorum. Bu benim son arttırma sıram.
Zaten küçük bir tavşan olduğu için bu kadar yeterli. Ee, siz daha büyük bir tavşan öreceksiniz. Yani bu da size göstermiş olayım. Kulağı. Ee, kulağı daha çok arttırırsınız. Mesela çok büyükse sekiz ör bir artıra kadar yapabilirsiniz. Ya da daha küçükse de daha da küçük yapabilirsiniz. Son artırmamı yaptım. İlmeğimi kaydırdım. Şimdi e, buradan sonra beş sıra düz öreceğiz. dört ör bir arttırmadan sonra beş sıra düz örelim buradan sonra. E, toplam on sekiz ilmeğim olması lazım. Saymadım ama e, artırma sayılarımıza göre hesaplayınca on sekiz ilmek olmak, olması gerekiyor. beş sıra örelim. E, azaltmayla devam edelim. beş sıramı tamamladım. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. dört ör bir eksilt yapacağız. dört ördüm. Bir tane eksiltiyorum. iki, üç, dört ördüm. Bir tane eksilttim. Gösterdiğim gibi eksilttim. Yine ön kanatlarından aldım iki tanesini. bir, iki, üç, dört ördüm. bir eksilttim. İlmek kaydırmayla bitirdim sıramı. Bir zincir çektim. Şimdi bir sıra düz öreceğim. Evet, bir sıra düz ördüm. Şimdi son eksiltmemi yapacağım. üç ör bir eksilt yapıyoruz. üç ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Yine yapacağım. bir, iki, üç ördüm. Bir tane eksilttim. bir, iki, üç ördüm, bir tane eksilttim. İlmeğimin içine geçip ilmek kaydırma yapıyorum ve son sıramı bir sıra düz örerek kulağı bitiriyoruz.
Evet, videom buraya kadardı arkadaşlar. Örgü Hobi Dünyası kanalıma e, abone olursanız, beğeni yaparsanız, destek olursanız teşekkür ederim şimdiden. E, videomun devamı diğer partta arkadaşlar. E, devamını yarın çekeceğim. Bitti bakın. İlmek kaydırma yaptım. Biraz dikmek için pay bırakıp kesiyorum. E, kol ve ayak için de aynı şeyi yaparsanız dikmek için daha rahat edersiniz. Onlara da pay bırakacağım. Şu şekilde dikerken şekil verip dikeceğiz bakın. Evet, diğer partta görüşmek üzere.